Nasıl olsa sonu gelmeyecek mi? Tell Me the Truth About Love, Bana Aşkla İlgili Gerçeği Söyle isimli kitabın yazarı Susanna Epsy, kadın erkek ilişkilerinin doğasının sorunları da beraberinde getirdiğini söylüyor. Epsy, 30 yıldır çift terapisi üzerine çalışıyor. Kitabını okumadım ancak Guardian gazetesine bir demeç vermiş, onu okudum. Söylediği şu ki, çiftlerin kavga etmeleri iyiymiş, yeter ki birbirlerini suçlamasınlar. Cümlelere hep sen diye başlamak yerine ben şöyle hissediyorum diye başlamak da iyiymiş ki böyle yaparsanız zaten karşınızdakini de suçlamak durumunda kalmazmışsınız. Epsey'nin yapmaya çalıştığı, güzel duygularla başlayan ve zamanla bitme noktasına gelmiş bir ilişkiyi kurtarmaya çalışmak. Ne kadar başarılı olabiliyor onu bilmiyorum ama çözmeye çalıştığı bu sorun insanlık tarihi kadar eski olmalı. Bitme noktasına gelmiş bir ilişkide son kararı vermeden önce bunu akılda tutmak gerek. Bu konudan kimse muaf değil. Bu sorun sadece sizin başınıza gelmiyor. Benim yaşımdakiler hatırlarlar. Beyaz Kelebekler'in Bütün Aşklar Tatlı Başlar diye bir şarkısı vardı. Şarkıdan bir de şu bölümü hatırlıyorum. Sevdanın kanunu, düşünmez sonunu. Bu son derece yaygın bir inanç ve acaba insanlar aşkın tatlı başlayıp belirli bir süre sonra acı şekilde biteceğine bu kadar inandırılmamış olsalardı, hayat daha farklı olur muydu diye düşünmeden de edemiyorum. Bütün şarkılar, şiirler, romanlar, filmler bunu işliyorlar ve aşkın bir süre sonra tükenip gideceği yanılsaması hayatın gerçeği olarak karşımıza dikiliyor. Fransız elçilik kafilesiyle İstanbul'a gelip Padişah 1. Ahmet'in portresini de yapan ressam Simon Vouet'nin Madrid'deki Prado Müzesi'nde sergilenen bir barok tablosu var. Umut, aşk ve güzelliğin yendiği zaman. Tabloyu 1627 yılında çizmiş. Demek ki bugün konumuz olan soru 400 yıl önce de insanların gündemindeymiş. Ismarlama resimlerle hayatını kazanan bir ressama birisi böyle bir resim ısmarlayıp parasını ödemeyi kabul etmiş. Barok üsluplu bu alegorik resimde zaman ihtiyar bir erkek olarak çizilmiş. Bacaklarının altında kalmış orağı ve elindeki kum saatiyle umut, güzellik ve aşkla bir mücadele yürütüyor.
Umudu temsil eden kadın elindeki çapayla yaşlı zamanı tehdit ediyor. Güzellik çıplak bir kadınla anlatılmış. Onun da elinde bir mızrak var. Küçük bir aşk meleği, Küpit, Eros'un Romalı olanı, bir ağacın dalları arasında mücadelenin sona ermesini bekliyor. Duruşundan da belli ki bu kavgayı yöneten o minik Küpit'ten başkası değil. Aşk, en büyük düşmanı zamanla bir mücadeleye girişiyor, iki müttefikiyle onu alt etmeye çalışıyor. Başarılı olamazsa kaybedecek olan umut ve güzellik değil, doğrudan doğruya aşk olacak. Aşk zamana dayanabilir mi? Onun yıpratıcı, bıktırıcı, alışkanlık yaratıcı etkisini bertaraf edebilir mi? Sanıyorum insanlık tarihinin en çok sorulmuş soruları arasında bir sıralama yapsak, bu soru ilk yüze rahatlıkla girer. Edgar Morin, Aşk, Şiir, Bilgelik isimli eserinde, aşk toplumsal düzene itaat etmez. Belirir belirmez engelleri görmezden gelir, onlara çarparak dağılır ya da onları dağıtır diye yazıyor. İnsanı diğer canlılardan ayırmak için yapılan tanımlamalardan biri de onun toplumsal bir varlık olması. Böyle olmakla birlikte her birey o toplumsal yaşamın içinde kendine özel bir alan yaratır ve o alanda da yalnızdır. Bilinçli yalnızlık insana bir kendiyle yetinme duygusu verir. Dışarıda olup bitene karşı bir çekim hissetmezsiniz. O yalnızlık içinde birisine karşı çekim duygusu yaşıyorsanız, aşıksınız demektir. Böylece kendiniz için özel olan o alana birisinin girmesine izin verirsiniz. Bir tür kendinden geçme durumudur bu. Yoksa özel alanınızı kendinizden geçmeden nasıl birisiyle paylaşabilirsiniz? Bu nedenle aşk, ruhsal kaynağını da sevgilinin niteliklerinden alır. Bu niteliklere atfettiğimiz her türlü değer, güzellik, gençlik, alımlılık, zeka, akıl ve benzerleri sevgiyi besler. İnsanın kendisinin de sevilmeye layık olduğunu düşünmesi, Edgar Morin'in deyişiyle aşk ihtiyacının başkasına yansıtılması demektir. Bu yüzden de başıboşluk ve belirsizliğe mahkumdur. Bu başıboşluğu ve belirsizliği yönetebilen aşıklar zamanı niye yenemesin? Eğer yaşadığınız ilişki gerçek bir aşk ilişkisi ise, karşılıklı çıkarların tatmin edilmesinden kaynaklanan bir ilişki değilse, ikili bir yolculuğa çıkıyorsunuz demektir. Bir yandan kendi içinize doğru yaptığınız, kendinizi yeniden keşfettiğiniz bir yolculuktur bu. Diğer yandan da karşınızdaki insanın içine akmaya, onu keşfetmeye yönelik bir yolculuk yaparsınız.
Birbirlerinin duygularına karşılık veren iki kişi kendi varlığının köklerini diğerine aktarır, birlikte düşünmeye ve hissetmeye başlarlar. Küçük ayrıntılar birbirini besler. İki ayrı beden içinde de olsanız ruhlarınız sanki tek bir ruhmuş gibi olur. Aşka bu nedenle kendinden geçme hali de diyoruz. Sarhoşluğa benzer bir kendinden geçme hali değil tabii bu. Kendi varlığından uzaklaşarak bir başka varlığın içinde erime, yok olma isteği. Bu durum bugünden yarına gelişmez tabii. Küçük ayrıntılardan beslenerek ilerler. Başlangıçta sadece saçlarını ya da gözlerinin rengini ya da yüzündeki ifadeyi ya da gülüşünü vesaire beğendiğiniz insana doğru aktıkça yeni ayrıntılar keşfedersiniz. Oturuşu, konuşması, bardağını tutuşu, saçını savuruşu, banyoda yüzünü kurulayışı. Bitmek bilmez bir keşif yolculuğudur çünkü bu. Onun da sizde böyle ayrıntılar keşfetmesini bekler. Bunun gerçekleştiğini gördükçe mutlu olursunuz. Birçok insanın en sevdiği dönemin, ilişkinin flört evresi olmasının nedeni budur. Her yeni ilişki başlarken bu geçmiş tecrübeler nedeniyle heyecanlanırsınız. Çünkü bilirsiniz ki sonsuza kadar sürecekmiş gibi görünen bir yolculuğa çıkıyorsunuzdur. Kazuo Ishiguro, Gömülü Dev isimli fantastik romanında yaşlı bir karı kocanın oğullarıyla buluşmak üzere Roma istilasından sonra harap olmuş Britanya'ya çıktıkları yolculuğu anlatıyor. Axel ve Beatrice bu yolculuğun hemen başlarında beklenmedik bir fırtınaya yakalanınca bir yığıntıya sığınır ve orada bir kayıkçıyla karşılaşırlar. Kayıkçı, adaya götüreceği çiftlerin arasında olağanüstü bir bağ olmuş olması gerektiğini söyler. Bu ona verilmiş bir görevdir. Kayıkla adaya geçmek isteyen çiftleri sorgulamak ve aralarında derin bir bağ olmadığını anladığı çiftleri ayırarak sadece birini adaya geçirmekle yükümlüdür. Kayıkçı durumu şu sözlerle anlatır. Biz kayıkçılar yıllar boyu o kadar çok insanla karşılaşırız ki aldatıcı görünüşünün ötesine nüfuz etmemiz pek uzun sürmez. Ayrıca yolcular en aziz anılarından bahsederken gerçeği gizlemeleri imkansızdır. Bir çift birbirine sevgiyle bağlı olduğunu iddia eder. Oysa biz kayıkçılar sevgi yerine hınç, öfke, hatta nefret görürüz bazen. Ya da koskoca bir çoraklık. Bazen sadece ve sadece yalnızlık korkusu. Yıllara göğüs germiş kalıcı sevgiyi pek nadiren görürüz. Gördüğümüzde de çifti adaya birlikte geçirmeye can atarız. Kayıkçının dediğinin doğru olduğunu düşünmemiz için çevremize bakmamız da yetiyor ne yazık ki.
Yıllara göğüs germiş kalıcı sevgi çok rastladığımız bir durum değil çünkü. Erich Fromm, sevmek esasen belli bir insanla ilişki değildir, bir tavır, karakterin bir yönelimidir diye yazmıştı. Bunun için maskesiz yaşamak gerekir der. Aşk ilişkisi ise bir tür maskeli baloyla başlar aslına bakarsanız. Yüzümüze, ruhumuza giydirdiğimiz bu maskeyle kendimizi karşımızdakinin bizi nasıl görmek isteyebileceğiyle ilgili tahminlerimize göre şekillendiririz. Amacımız ilgisini canlı tutmaktır. İlginin canlılığı ilişkinin derinleşmesini sağlar. Aşkın gözünün kör olduğu dönemlere böyle gelinir. Karşımızdaki kişide kendi görmek istediğimiz şeyleri görürüz. Çünkü esasen kendimizi severiz. Bizim gibi mükemmel birisinin bir başkasını sevebilmesi için onun gerçekten mükemmel bir canlı olması gerekir. İlişki ilerledikçe karşımızdaki insanın gerçek kişiliğiyle karşılaşırız. Tıpkı onun da bizim gerçek kişiliğimizle tanışması gibi. O zaman gördüklerimiz bizi hayal kırıklığına uğratabilir. Kuşkusuz ki aynı hayal kırıklığı onun için de geçerlidir. İlişki ilerledikçe birlikte olduğumuz insanı görmek istediğimiz gibi değil, gerçekte olduğu gibi görürüz. Ve bazen bu gördüklerimiz hayal kırıklıklarına, üzüntüye, öfkeye, nefrete dönüşebilir. Seneca, başlayan her şey biter demişti. Aşkın başına gelen de budur. Her güzel şey gibi aşklar da bitebiliyor. Hiç bitmemesi için çabalamak bazen yeterli olmayabiliyor. Bir zamanlar onun için deli divane olduğumuz insan hafızanızda giderek flulaşıyor. DJ jargonuyla söyleyecek olursak fade out oluyor. Samuel Taylor Coleridge'den bir şiirle bu haftayı bitirelim. Nasıl olsa bu konuya yine döneriz. Birden rüzgar dindi, tüm yelkenler indi. Yoğun bir hüzün çöktü her şeye. Ağırlığı hissettik, rastgele sözler ettik. Sırf denizin sessizliği bozulsun diye. Mehmet Y. Yılmaz. Bu yazı T24 İnternet Gazetesi'nden alındı.